Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomuz arkadaşlar içeriği şöyle kısaca bahsetmek istiyorum giriş yapmadan önce. Arkadaşlar e, buradaki ikinci takımımız e, geçmişteki videoyu izleyen arkadaşlar bilir. E, bayağı bir büyük yumurtlamıştı arkadaşlar. Bunun sebebini bilmediğim için e, bir araştırma içerisine girdim gerçekten. E, bu bilgiyi bulmak da çok zor oldu çünkü çok rastlanan bir durum olmadığı için e, internette veya başka yerlerde, sosyal medyada bu bilgiyi bulmak gerçekten zor oldu. Ama araştırdım. Araştırdığım kadarıyla arkadaşlar e, muhabbet kuşunda e, bu anormal e, yumurtlama, yani anormal yumurta olarak geçiyor. Arkadaşlar e, bunların başlıca sebepleri var araştırdığım kadarıyla. Yani eksik ya da tam e, bir bilgiye sahip değilim ama gördüğüm, yani araştırdığım kadarıyla bu kadar. Daha fazlası veya eksiği olabilir arkadaşlar. Ee, başlıca şu sebepleri var arkadaşlar. Kalsiyum, fosfor, A vitamini ve D, D vitamini eksikliği. Ee, şu şekilde ben düşünüyorum. Bu sebepten benim kuşum e, bu şekilde bu yumurtayı atmadı. Çünkü kalsiyum, fosfor e, kalamar kemiği veya gaga taşında e, fazlaca e, yedikleri için bunları bu sebeplerden yapmadığını düşünüyorum. E, A vitamini ve D vitaminine gelirsek arkadaşlar. A vitamini de arkadaşlar yine aynı şekilde. E, benim kuşlarımda ben bunları yani kime, kimyasal ilaç olarak değil de e, sebze, meyve ya da gıda, kuru baklagil olarak ben verdim kuşlarıma. E, ondan da e, düşünmüyorum. D vitaminine gelirsek arkadaşlar aynı şekilde A ve D vitamini genelde aynı besinler içerisinde bulunabiliyor. Ee, bence arkadaşlar e, şu söyleyeceğim madde eksikliği olabilir kuşlarımda. Yani ben böyle düşünüyorum. İz elementleri arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. İz elementleri eksikliğinden kaynaklanıyor. İz elementleri e, nedir diyorsanız arkadaşlar aktarayım sizlere. İz elementleri bakır, e, bakır, demir, çinko, krom, yani bu gibi elementler içeriyor. E, iyot ve iki tane bilmediğim, yeni duyduğum element var. Kabut ve molib. Mo, e, ben de arkadaşlar hepsini aklımda tutamıyorum tabii ki. Elimde küçük e, not kağıtlar olabiliyor. Bazen unutabiliyorum ya da isimleri zor olduğu için sizlere bunların hepsini yani aklımda değil de kağıttan sunuyorum.
Soran arkadaşlar var. Kabut, molibden ve selenyum. Selenyum biliyordum ama kabut ve molibden eksikliği. Yani iz elementleri bakır, demir, çinko, krom, kabut, iyot, molibden ve selenyumdan oluşuyormuş iz elementleri. Genel ismi iz elementleri bunlar. Arkadaşlar araştırdığım kadarıyla e, bunları ben söylediğim gibi ilaç olarak kullanmıyorum kuşlara ama hani ilerleyen safhalarda tabii ki vitamin, mineral ben de kullanacağım. Keza şu an e, yavaş yavaş kullandığım e, ilaçlar var. Sonraki videolarda isterseniz tabii ki e, onları size tanıtımını yaparım. Nasıl kullanılacağını aktarabilirim. Şu an arkadaşlar e, şu şekilde e, ben bakır arkadaşlar e, size anlatayım isterseniz. İz elementinin ilk e, üyesi bakır. Bakır arkadaşlar e, ben kullandığım şeklini söylüyorum. İlaç olarak, e, sprey olarak ya da başka bir takviye olarak vardır ama ben e, sebze, meyve genelde bu şekilde ağırlıklı olarak kuşlarıma beslediğim için e, bakır arkadaşlar maydanozda, ıspanakta, karalahanada, e, keza e, yeni kış e, kış maması yaptığım zaman e, orada da kullandığım bir ürün var. E, bir sebze var, bal kabağı. Bunda da bol miktarda bulunuyormuş arkadaşlar bakır. Mercimekte de var arkadaşlar, brokoli. E, kış e, kış maması yapmayan arkadaşlar veya tam içeriğini e, emin olamayan arkadaşlar videolarımda var. Girip izleyip yani kendileri de e, kafalarında canlandırıp ona uygun bir mama yapabilirler. Kış maması gerçekten önemli arkadaşlar kuşlarınız için. Onların sağlığı için. Bu şekilde bilginiz olsun. Bu arada bu dipnotu da ekleyelim böyle. İkinci element arkadaşlar demir. E, bu da arkadaşlar genelde koyu yeşil yapraklı e, sebzelerde olunuyor. Karalahana, tür ve benzeri. Yani siz bunu ekleyebilirsiniz. Ben detaylı bir şekilde açmayacağım. Arkadaşlar mercimek çimlendirmesi yapabilirsiniz. Ee, ve buğdayda var arkadaşlar demir. İsterseniz diğer kuşlarımızı da gösterelim arkadaşlar sizlere. Ayırdığımız dişi ve albino çiftim, albino ve D F takımımızı gösterelim. Orada devam edelim sizlerle videonun diğer kısmına. Arkadaşlar şu şekilde devam etmek istiyorum videoya. İz elementinin üçüncü e, elementi çinko. Arkadaşlar çinkonun e, diğer bir e, eksikliğindeki sebebi söyleyeyim sizlere. Yani bu da e, birkaç video öncesinde benim başıma geldiği için araştırdım. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani kesinlikle bu e, elemente kuşlarınıza takviye edin. Yoksa gerçekten sonuçları gerçekten çok kötü oluyor. Bilginiz olsun.
E, çinko elementi arkadaşlar e, susam ve ıspanakta var arkadaşlar. Bunu e, bir ilaç olarak da takviye edebilirsiniz. Tercih sizin. Ama susamda arkadaşlar e, ciddi oranda çinko varmış ve çinko e, kuşlarda tüy yeme eksikliğinde tüy yeme, yani e, o tüyün dibindeki e, sıvı kısmı, plazma kısmını arkadaşlar, e, yavrularda özellikle kendi yavrusundaki plazma kısmını yiyor. Bu da kuşlarda yani yaralanmayı veya gelişim eksikliğini e, zaman olarak yani yavrunun gelişmesini zorlaştırıyor. Arkadaşlar diğer bir element krom. Krom arkadaşlar me- genelde meyvelerde bulunuyor. Ee, bunu tabii ki sizler de araştırabilirsiniz. Söylediğim her şey yani yüzde yüz doğru değildir. Yani küçük de bir olsa e, yanlışlık payı olabilir arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. E, Mısır'da ve armut ve meyvelerde bulunuyormuş arkadaşlar. Diğer bilmediğim element arkadaşlar, e, ona geldi sıra. Kabut. Arkadaşlar bu aslında isim olarak bilmediğimiz ama kuşlarımıza genelde bütün herkesin verdiği bir elementmiş. Ee, onu sizlerle paylaşmak istiyorum şu an. Kuş kumu ve mürekkep e, kemiği, yani kalamar kemiği e, diye geçer arkadaşlar. Bunlar da bulunuyormuş. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Kuş kumunu arkadaşlar söylemiştim ben. Eksik etmeyin. Yani eksik ettiğiniz takdirde e, anormal sebeplere sonuç açıyor. Söylemiştim daha önceki videolarımı izleyeme, izlemeyen arkadaşlar kuşların e, yumurtlama döneminde nelerin e, verilmesi gerektiğini önceki videolarımı girerek izleyebilirler arkadaşlar. E, arkadaşlar son e, olarak da şunu söylemek istiyorum. İyot. İyot arkadaşlar benim e, şu an gözlemlediğim kadarıyla benim bu e, hobi amaçlı yaptığım üretimde eksiğim arkadaşlar. Birkaç üreticide gördüm. E, Himalaya kaya tuzu arkadaşlar. Yani ben de gerçekten e, bunun e, sebebiyet verebiliyorum. İkinci kafesteki kuşumun e, yumurtasının büyük olması veya şeklinin daha iri olması, çift sarılı yumurtlaması bunlardan kaynaklanıyor. Yani diğer şeyleri ben kuşlarıma takviye ettim ama buradaki Himalaya kaya tuzunu takviye etmedim. İyot arkadaşlar cevizde ve elmada da var. E, ilerleyen safhalarda güzel bir mama içeriği yapacağım. E, belki ceviz ve elmalı bir mama olur. Yani aynı mama olmayabilir ama bunlardan birisini kullanıp güzel bir mama yapacağım arkadaşlar. İsterseniz e, albino çiftimize geçelim. Orada da biraz sizlerle bilgi aktaralım arkadaşlar. Daha sonrasında videoyu sizlerle bitiririz.
Arkadaşlar e, videomuzun kaldığımız kısmına buradan devam ediyoruz. E, son element arkadaşlar selenyum. Genelde bu e, büyük üreticilerde paket halinde küçük bir miktar pahalı diye biliyorum. E, bu şekilde takviye ediyorlar ama yulaf ve ıspanakta da e, bolca selenyum varmış arkadaşlar. Kuşlarınıza, yani birkaç kuşunuz veya e, ilaç vermek istemeyen arkadaşlar olabilir. Ben bu, bu yüzden bunları sizlerle paylaşmak istedim. Tabi ilaç da alabilirsiniz. Yani ilaç diye geçmiyor bazı e, vitamin, proteinler veya e, bu tür şeyler ilaç diye geçmiyor. Kuşun alması gereken besin takviyesini siz yapıyorsunuz. Arkadaşlar bir de son olarak şunu söylemek istiyorum. Ee, yumurta, yumurta yani muhabbet kuşunun yumurtasının büyük olmasının veya şekil bozukluğunun olmasının bu söylediğim e, element ve mineral vitaminlerden eksikliğinden kaynaklanıyormuş. Son tekrarlamak istiyorum. Kalsiyum, fosfor, A vitamini, D vitamini ve iz elementleri. Bunların eksikliğinde oluşuyor. Keza e, bunlardan farklı olarak şunlar da e, bu yumurtanın büyük olmasına veya yumurtanın şeklinin bozuk olmasına sebebiyet veriyormuş araştırdığım kadarıyla. E, beslenme yetersizliği, çevresel faktörler arkadaşlar. Yani çevresel faktörlerden kastı yani ses, gürültü olan bir ortam veya çok e, kuşun yumurtlamaya müsait olmadığı bir ortam. Beslenme yetersizliği de kuşa sadece bazı arkadaşlar, yani siz değil ama hani sadece yem su verip yavru almak isteyen arkadaşlar var. Yani şiddetle bunları, bu hayvanları beslememeye tavsiye ediyorum. Besleyecekse bu hayvanın bu e, gerekli vitamin, ihtiyaç, protein onları karşılaması gerekiyor. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi albinomuz yuvaya ilgisi var. Umarım güzel sonuçlar alacağız onlardan. Ee, diğer arkadaşlar bir etken de e, kuşunuzun normalden sık yumurtlaması. Yani bu kuşun e, hormonlarıyla alakalı bildiğim kadarıyla. Hormonlarda kaynaklanan bir sıkıntı. Yani bunu e, veteriner hekimlere götürüp bilgi alabilirsiniz. Son olarak da arkadaşlar kan katmama. E, bu hastalığa, yani bu yumurtanın büyük olması, şekil bozukluğunu e, büyük olmasına etki. Yani kan katmadaki e, mantığı açıklayayım arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar için. Yani üretim yapıyorsunuz veya hobi amaçlı bir kuş besliyorsunuz. Bu kuşlar size diyelim e, albino ile D F takımı bir çiftim var. Sürekli bunlardan aynı yavruyu alıp sonrasında bunun yavrusuyla annesini, bunun e, annesiyle babasını e, eşlediğiniz zaman arkadaşlar orada bir kan katmama oluyor. Hep aynı kandan devam ettiğiniz takdirde yumurta sıkışması, e, yumurtanın büyük olması bu yüzden olabiliyormuş. Bu şekilde arkadaşlar. E, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak arkadaşlar destekte bulunabilirsiniz. Sizden ricam arkadaşlar, e, sizlere bir zaman ayırıyoruz. E, video çekiyoruz. E, bunların e, karşılığı sadece bir abone olup ya da bir bildirim e, zilini açıp Like atıp yorum atmak arkadaşlar. Yani bunları söylemek istiyorum. Gerisini size bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.